Herkese merhaba. Bu haftaki videomda sizlere şantiyede yaptığımız boya uygulamalarından bahsettim. Boya uygulamaları yaparken nelere dikkat ettiğimizden, boya seçiminde hangi kriterlere dikkat ettiğimizden ve kısaca da maliyetlerden bahsetmeye çalıştım. Hazırsanız hemen başlayalım. Hatırlayacağınız gibi en son şantiyede şap imalatını tamamlamıştık. Ardından da benim bulunduğum şehirde havalar gerçekten inanılmaz soğudu ve eksi dereceleri gören havalardan ötürü de biz inşaata devam edemedik. Aslında eğer pencereleri takabilmiş olsaydık belki de imalatımıza devam edebilirdik. Öncelikle boya imalatlarının bitmesi gerekiyordu bizim imalat düzenimize göre. O da neden? Bizim pencerelerimiz pervazlı kasa. Yani boya imalatı o bölgede bitecekti ki ben pervazları oturtabileyim. Aksi halde yani sonradan eğer boya imalatını yapacak olsaydım o pervazların orada olması bana zorluk çıkarmış olacaktı. Dolayısıyla öncelikle boya imalatını bitirmem gerekiyordu. Havaların da soğuması sebebiyle imalatlara devam edemedim. Ve neredeyse iki aylık bir süreç boyunca da şantiye durdu. Tabi aslında bu benim için güzel bir fırsattı. Epey dinlendim ama artık iş vakti. Havaların ısınmasının ardından hemen boya imalatına başladık. Hızlı bir şekilde de boya imalatını ilerlettik. Tabii öncelikle astar imalatını düzgün bir şekilde tamamladık. Ardından da boya imalatını yaptık. Boya imalatında biliyorsunuz biz iç mimar Seda Hanım'la beraber çalışıyoruz. Bizim için aslında çok büyük bir kolaylık oldu. Çünkü boyanın rengine karar vermek bile zaman zaman çok fazla vakit alabilirken Seda Hanım sayesinde biz zaten hangi boya rengini kullanacağımızı biliyorduk. Sadece markaya ve seriye karar vermemiz gerekiyordu. Bu marka ve seri konusuna geçmeden önce boya rengini belirlerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bununla ilgili olarak Seda Hanım'la çektiğimiz videodan çok kısa bir bölüm izletmek istiyorum. Hemen o videoyu izleyelim, ardından kaldığımız yerden devam edelim. Gelelim odalara. Yani odalarda renk seçiminde genelde çok kafa karışıyor. İşte renk uydu uymadı, işte laminatla odanın renginin uyumu, duvarların boyasının uyumu ya da işte seramikle duvarların boyasının uyumu. Bu konuda söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Orada da yani mekan büyükse tabii ki koyu tonlarda gidilebilir. Bu tercih oluyor ama toplu konutlarda özellikle biraz daha her tarza uygun renkler tercih etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Toprak renkleri gibi.
Hı hı.
Biraz daha işte kahve tonları gibi. Biraz sıcak gri tonları gibi. Her tarza uyum sağlayabilecek renkler tercih etmeye çalışıyoruz ki alan insanların da çok fazla değiştirmeye gerek duymadan kullanabilsin diye.
Hı hı.
Ee, ama burada renklerin tonları da yani biraz maviye mi bakıyor, biraz daha sarıya mı bakıyor?
Hı hı.
Bunu renk ayarını zeminde kullandığımız malzemeyle sağlarız açıkçası. Zeminlerde ne kullandıysak onun tonunda gitmeye çalışırız boyada.
Hı hı.
Biz bu şantiyede tasarımlardan da belki hatırlarsınız, tasarımlardan da bildiğiniz gibi iki renkli bir boyamız var. Yani kirişlerle kolonların olduğu yerler, özellikle salon bölgelerinde, yani salonun ortasında kalan kirişlerle kolonları antrasit rengine boyuyoruz ve diğer yerlerde de daha açık bir rengimiz var. Tabii bir boya markasına ve markanın serisine karar vermemiz gerekiyordu. Öncelikle parlak boyalardan çok biraz daha mat boyalara yönelmeye karar vermiştik. Çünkü bu bizim işçilikle ilgili hatalarımızı aslında kapatacak bir seçimdi. Çünkü genel olarak parlak boyalarda işçilik hataları daha çok ön plana çıkıyor. Bu arada e, mat boya, parlak boya bunlar nedir diye soracak olursak biraz da boya türlerinden bahsetmemiz gerekiyor. Hemen buna da çok kısa bir değineyim. Ardından da hangi markayı tercih ettim konusuna geleceğim. Şimdi boya türleri aslında incelticisine göre ayrılabiliyor, parlaklığına göre ayrılabiliyor. Mesela incelticisine göre boyalar su bazlı boyalar ve sentetik boyalar olarak ayrılıyor. Yani boyanın içerisine koyulan incelticiye göre aslında sınıflandırılıyor bu. Ve inceltici olarak su kullanılıyorsa su bazlı boya, sentetik tiner kullanılıyorsa sentetik boya olarak adlandırılıyor. Tabii bir de en çok sorulan sorulardan biri bu konuda plastik boya mı, silikonlu boya mı? Şimdi bu ikisinin arasındaki farktan da bahsedelim. Plastik boya mat ve biraz daha böyle pürüzlü bir görüntüsü var ve çok ekonomik. Yani silikonlu boyaya göre en azından ekonomik ama silinebilir bir boya değil. Dolayısıyla ofis gibi alanlarda çok tercih edilen bir boya türü değil. Silikonlu boya öyle değil ama yani daha pürüzsüz bir görünüm sağlıyor. Hem de bir lekelenme olduğunda kolaylıkla silinebilir. Ancak bir tık daha plastik boyaya göre fiyatı yüksek. Ve siz seçiminizi yaparken özellikle silinebilirlik açısından bunları kıyaslayabilirsiniz. Yani örneğin e, evde bir duvarda leke olduğunda kolaylıkla silinebilir olmasını istiyorsanız tabii ki silikonlu boyaları tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi plastik boyalar daha çok tercih ediliyor. Neden? Çünkü daha ekonomik. Parlaklığına göre eğer sınıflandıracak olursak mat boyalar, ipeksi mat, yarı mat ya da saten, yarı parlak, parlak gibi isimler alıyor. Bu isimler markadan markaya da değişebilir. Tabii boya konusuna girmişken dış cephe boyalarına da ufakça bir değinmek istiyorum. Dış cephede de sık kullanılan boyalar silikonlu boyalar, grenli boyalar, elastik boyalar. Akrilik boyalar mesela dış cephede kullanılmıyor. Neden? Çünkü su itme özelliği yok. Dolayısıyla dış cepheye uygun değil. Dış cephede hatırlayacağınız gibi biz Jotun marka boyayı tercih etmiştik. Ancak iç cephede tercihlerimizi biraz değiştirdik. Aslında yine pek çok markadan fiyat aldık. Dyo boyadan fiyat aldık. Casati'den fiyat aldık. Jotun'dan yine fiyat aldık. Marshall'dan fiyat aldık. Fawori'den fiyat aldık. Yani aslına bakarsanız hepsiyle ilgili hem işi taşere ettiğimiz ustayla irtibat kurduk. Yani ustayla iletişim halinde olduk. Hem de iç mimarımız Seda Hanım'la iletişim halinde olduk. Ve tabii ki bir boya markasına karar verirken tek etken fiyat etkeni değil. Boyanın kalitesi, boyanın özellikleri ve boyanın kapatıcılık özelliği oldukça önemli. Şimdi biz burada ofis projemiz olduğu için duvarlarımızın çok kirleneceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla da biz burada e, silinebilir bir boya tercih etmek istedik. Marka tercihimizi yapmadan önce de tabii hangi marka boya ne kadar kapatıcılığı var buna da baktık. Mesela örneğin on beş litrelik Dyo Dinamik serisi ortalama seksen yüz metrekare alan kapatıyor. Casati'ye geldiğimizde on beş litrelik boya ortalama yüz yüz yirmi metre kapatıyor. Jotun'da mesela Fenomastik serisinde ortalama yüz metrekarelik bir alan kapatıyor. Marshall'da mesela Fit Silikonlu İpek serisi, bu da yaklaşık seksen metrekare civarında alan kapatıyor. Fawori silikonlu mat iç cephe boyası mesela bu da ortalama yüz metrekarelik bir alan kapatıyor. Tabii bunların fiyatlarını ayrı ayrı alıp birim metrekare için boya maliyetinizi de tespit edebiliyorsunuz. Sonuç olarak biz boya markası tercihimizi Marshall markadan yana kullandık. Marshall'ın Fit silikonlu İpek mat boyası. Bu boyayla ilgili şunları söyleyebilirim. Su emme özelliği düşük, silikonlu, zamanla renk değişimi yapmıyor, sararmıyor ve yüksek kapama ve iyi yapışma özelliğine sahip. Yani en azından katalogda yazanlar bunlar. Silinebilir bir boya, son kat boyası. Tabii iyi bir astarla beraber kullanılması gerekiyor. Yani altında bir astar katmanı mutlaka olması gerekiyor. İç cephe için oldukça uygun bir boya markası. yirmi kiloluk kovalar ortalama olarak bizim şantiyemizde yüz altmış metrekare alan kapattı. Tabii biz açık renk kullandık. Ee, sadece kirişlerin olduğu yerlerde ve kolonların olduğu yerlerde antrasit rengine döndük. Katalogda yazan bilgiye göre bir litrelik ürün on dört metrekare alan kapatıyor. Tabii bizim şantiyede karşılaştığımız durum çok daha az. Hatta satıcının bize söylediği rakamlar aslında biraz daha uygun. Yani yirmi kiloluk bir kova yaklaşık olarak yüz altmış metrekare alan kapattı bizim şantiyemizde. Bizim boya işleri konusunda çözüm ortağımız bu şantiyede, bu projede Halil Usta oldu. Gelin hep birlikte Halil Usta'ya kulak verelim ve Halil Usta'nın ağzından yaptığı işi tane tane dinleyelim. Evet, bugün Halil Usta ile birlikteyiz. Halil Usta boya işleri konusunda çözüm ortağımız.
İnşallah.
Şimdi sözü hiç uzatmadan Halil Usta'ya uzatıyorum. Halil Usta'ya veriyorum mikrofonu ve Halil Usta'dan boyanın inceliklerini dinleyelim. Buyur Halil Usta.
İsmim Ali İbrahim Arı, Kütahya doğumluyum. kırk yaşındayım. yirmi beş senedir bu işle uğraşıyorum. Z yapıyla bu sene tanışmak nasip oldu inşallah. İnşallah bundan sonra da çalışırız.
İnşallah.
Alçı üstü boya işlerini almış bulunmaktayım. Boya markası olarak Marshall'ı kullanıyoruz. Marshall'ın özelliği ya da bu zamandaki boyaların özelliği suyu kaldırma oranı eski boyalara göre biraz daha az. Az su atacağız. E, zemini ilk önce hazırlamamız lazım. Alçılı yüzeylerde güzelce bir zımpara yapıp dip köşe deriz biz. E, kazınması gereken yerlerin kazınması yapılıp ilk önce tavan işlemini yapıyoruz. Tavanlara boyuyoruz. Sonra duvara Tavan işleri bittikten sonra duvar işlerine başlıyoruz. Burada çift renk uygulaması yaptık. Kirişler siyah, ana renk açık gri dediğimiz boyayı uyguladık. Şu anda sonlamadan bir önceki işlemdeyiz. Sonlama bundan sonra bir kat daha vurulacak.
Yani bunun üzerinde bir kat daha olacak. Bu son kat değil, bu ilk kat.
Tabii tabii. Bu son kat değil. Yani evet ilk kat bu. Ortalığın temiz olmasına, tozsuz olmasına, boya yapılırken temizlik önemli. Çünkü yerden kalkan toz ve şey pislik duvara yapıştı mı orada iz kalır ve kötü bir iş olur. E, kestirmelere çok dikkat etmek lazım. Çıtaların boyası özellikle kestirme dediğimiz bunun başka renk olan kestirmeyle mesela biz bir kat önceden attık ki e, kapatma oranı yüksek olsun diye.
Hı hı.
Sonra ruloyla bir daha vuruyorum.
Hı hı.
Kapatmadı, bir daha fırçayla vuruyorum. Yani bu çıkasıya kadar, kendini gösteresiye kadar çıtaların boyama işlemi böyle gidiyor.
Hı hı. Peki işlem adımları nasıl? Şimdi ilk olarak bir astar vurduk.
Evet, ilk önce astar.
Astardan sonra
Kestirmemizi aldık. Kestirme dediğimiz alt üst kestirme, çıtaların boyası ve son kat uygulaması yapılıyor. İki.
anladım. Yani astar, ilk kat boya, kestirme ve son kat boya var.
Evet. Kestirme aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi biz burada soğuk hava, havalar vardı ve henüz pencereleri takamadığımız için e, beklemek zorunda kaldık.
Evet. Tabii takamadığımız için. Aynen.
Bunda dikkat etmemiz gereken olay nedir?
Ya benim özellikle üst üste vurmamaya gayret gösteriyorum. Ben gün aşırı, yani bir gün vurduğumu yirmi dört saat geçip ondan sonra sonlama işlemi yapıyorum. Yani kuruması çok önemli alt tabanın.
Hı hı. Evet. Evet.
Kurumadıktan sonra ne yaparsanız yapın, hani hangi markaya vurursanız vurun istediğiniz verimi alamazsınız.
Peki senin en favori e, şeyin ne? Boya markan ne? Yani şu boya markasında ben çok verim alıyorum. E, malzemesini de beğeniyorum, kalitesini de beğeniyorum, işçiliği de rahat dediğin malzeme nedir?
Ya şu andaki boyalar e, kalite kalite, yani her markanın kendine göre iyisi ve kötü e, boya kalemleri var. Müşteriye hitap etmek için.
Evet.
Her markanın atıyorum bin yüz bin iki yüzlük boyası da var, beş yüz liralık da boyası var. Ben Marshall'dan memnunum. Akışkanlığı iyi, kapatıcılığı iyi. Öbür alt segmentteki boyaları da iyi. Yani kaliteli boyalar.
Burada Marshall kullandık bildiğim kadarıyla.
Marshall, evet, evet Marshall.
Evet.
Marshall'ın mat boyasını kullandım.
Mat boyasını kullandık.
Evet, mat.
Evet. Hangi serisini kullandık Marshall'ın? Silinebilir boyaydı herhalde, değil mi?
Silinebilir tabii, silikonlu plastik mat.
Silinebilir plastik mat.
Evet.
Peki şimdi biz burada birinci katı bitirdik.
Evet.
Sonrasında ikinci kata başlayacağız.
Ondan sonra montaj işleri, yani bitmiş oluyor benim işim.
Ondan sonra senin için bitmiş oluyor.
Elektrikçi ve fayansçıya yer hazırlamış oluyoruz.
Ve biz de tabii sabırla beklediğimiz pencereleri de artık montaj edebileceğiz.
İnşallah, inşallah.
Çünkü bizim burada pervazlı pencere olduğu için boya işleri bitmeden ne yazık ki pencere işlerine başlayamıyoruz.
Eritme deriz yani. Biz inceltmesine çok önem vermek lazım. Yani dediğim gibi işte bu kış ayında şöyle vurmam lazım. Yaz ayında bu şekilde vurmam lazım. Yani bunlar biraz işin püf noktası burada. Yani mesela kestirme dediğimiz olayda çok ince tutarsan akar.
Hı hı.
Bunun mesela ruloya göre Ayrı boya hazırlarım. Kestirmeye göre ayrı boya hazırlarım ben. Ben kendim şahsen.
Hı hı. Hı hı.
Kestirme biraz daha kalın yaparım ki kapatması güzel olsun.
Hı
Fırçaya uygulama olduğu için.
hı.
Teknik detaylar bunlar.
Yani burada aslında kovanın üzerindeki karışım oranlarından ziyade senin biraz daha ustalığına kalan bir durum söz konusu.
Ben, tabii tabii. Aynen aynen. Tabii tabii. Yani benim el alışkanlığıma göre.
Hı hı.
Ya ben biraz daha kapatma, ya bizim işimizi kapatacak yani rengi göstermem lazım.
Evet.
Peki rengi göstermem için de en iyi oranda boyayı vurmam lazım.
Peki açık rengin kapatıcılığıyla koyu rengin kapatıcılığı arasındaki mukayeseyi yapabilir misin bana?
Hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok.
İkisi, ikisi de aynı metrekareyi mi kapatıyor?
İkisi de aynı. İkisi aynı, aynı, aynı. Aynı. Koyu renk daha marjinal oluyor ve benim açımdan zor olur. Yani koyu renk kullanılması.
Hı hı. Hataları da belli ediyor tabii koyu renk.
Tabii kestirmeyi çok aynı oranda yapman lazım. Mesela bunu kestirdin, yarın geleyim, boyayayım, ha, rulosunu sallayayım olayı yok. Kestirdin, hemen daha demin de görmüş olduğunuz gibi kestirdim. Hemen yanından ruloyu salladım.
Evet.
Çünkü arada bağışması lazım. Biz bağışma deriz yani uyu, uyuşması lazım.
Hı hı.
Öbür türlü ben kestireyim, aradan üç saat geçsin, beş saat geçsin, ondan sonra rulosunu sallayayım dedim mi koyu renklerde özellikle.
Renklerde mi uyuşmazlık oluyor öyle bir durum?
Tabii uyuşmazlık oluyor, bir hafif bir kestirmenin izi belli olur.
Evet. Marshall'dan bahsedelim. Bu kullandığımız boya, ana renkten bahsedelim.
Evet.
Yani şu açık renkten bahsedelim.
Evet.
Bir kova kaç metrekare kapatıyor ya da kaç, yani bu şekilde bir şey söyleyebilir misin?
Bu sıfır inşaat, yani sıfır bina.
Hı hı.
Boya üstü boya değil. Yani alçı üstü binada yani bir kova tahminim yüz elli ile iki yüz arası duvar, duvar, duvar metraj verir yani.
O kadar kapatıyor. Hı hı. Hı.
Birleme ve ikileme şartıyla.
Evet. Peki diyelim ki eski bir daireye boya yapıyorsun. Yani bir boya yüzeyi olan bir daireye boya yapıyorsun. Orada kaç metrekare kapatıyor boyalar?
Ya tabii boya yüzeyi mesela açık renkse, açık renge devam edilecekse daha çok metraj alırsın. Ama atıyorum alt tabandaki renk koyudur.
Hı hı.
Vatandaş da açık bir renk ister.
Hı hı.
Bir artı üç kilo ya da artı on kilo oynar, rahat oynar.
Oynar. Peki diyelim ki açık renk üzeri açık renk. Eski bina bir boya da.
Pek bir şey oynamaz. Yani bir tenekeyle falan kaliteli boya da çıkarsın.
Kaliteli boyayla çıkarsın.
Kalite boyası çıkarsın. Ama normal alt segmentteki ekonomik boyalarda bir artı on gider. En az.
Peki vatandaş boya alırken neye dikkat etmeli en çok?
Ya markalı şeylerden kaçmasın yani. Marka yalan söylemez. Hani bir şey pahalıysa muhakkak bir şeysi sebebi vardır yani.
Sebebi vardır.
Marka hani, hani biri demiş ya, ben ucuz mal kullanacak kadar zengin değilim. Kimdi bilmiyorum da o Bosch'un sözü herhalde.
Evet, evet.
Ucuz mal ucuz işte yani. Gidersin iki teneke alırsın.
Evet.
beş yüz beş yüz bin lira. Atıyorum kaliteli bir şey alsan yine dokuz yüz verirsin ama hiç olmazsa Binaya ya da oturduğun yerde iyi ki ben bu boyayı kullanmışım dersin yani. Benim için de kaliteli boyayla çalışmak benim verimimi arttırır.
Evet. Evet.
Çünkü ben de vatandaşa işte bu demem lazım.
Tabii.
Yani benim işçiliğimi malzeme gösterir.
Tabii muhakkak.
Ha, teknik detay, kestirmede hata, rulo izi hata, bunlar benim sorunum.
Evet.
Ama boya kalitesizse ben ne kadar usta olursam olayım yani istediği verimi alamayabiliriz yani müşterinin.
Şimdi marka ismini sansürleyeceğim de boya mesela Kütahya'da çok kullanılıyor.
Evet, ekonomik bir boya.
Memnun musun?
Ben işçilik açısından memnunum.
Aha.
Yani beni üzmüyor.
Peki sarfiyatı nasıl yani? Çok mu fazla?
Yok, tabii sarfiyat biraz fazla. Mesela tabii.
Sarfiyat fazla. Ama ucuz malzeme olduğu için gene de tercih ediliyor herhalde.
Tercih ediliyor, kapatması iyi. Yani tercih ediyorlar yani.
Anladım.
Çoğu müteahhit de tercih ediyor. Ekonomi olması.
Peki bizim şehrimizden bahsedelim.
Evet.
En çok tercih edilen e, boya markası müteahhitler açısından konuşalım. Sonra vatandaşa da soracağım. Vatandaş için de soracağım.
Vallahi müteahhit
En çok tercih edilen boya markası hangisi şu anda?
şu anda ülkem dediğimiz gibi, ondan sonra Marshall'ın alt grupları ve Polisan.
Polisan.
Evet.
Peki vatandaş kendi evine boya yaptırırken en çok tercih ettiği marka hangisi oluyor?
Vallahi Marshall, Filli Boya ve Polisan'ın birinci, ikinci kalite boyaları vardır.
Hı hı. Anladım.
Elegans, ambiyans dediğimiz.
Vatandaş kendi evine yaptırırken bir tık daha özenli boya seçiyor o zaman.
Tabii tabii. Yani seçmesi lazım. Ben söylüyorum. Sen nasıl bir boya istiyorsun?
Hı hı.
Ben çok kaliteli istiyorum diyorsa şu şu boyalar var.
Hı hı.
Yok ben kiracıyım ya da borcum çok. Sadece temizlik olsun derse şu marka var.
Hı hı.
Ben söylerim. Vatandaş üç yüz beş yüz fazla verir. O kendi bileceği iş.
Hı hı.
Benim işçiliğim açısından atıyorum ben bir daire bin beş yüz lira mı dedim. Kaliteli boya gelse de aynı para benim için.
Hı hı.
Kötü boya yani normal boya gelse de aynı para benim için.
Anladım.
Değişen bir şey yok.
Peki e, eski bir daireden bahsedelim. Şimdi evde eşyalar var, bir şeyler var.
Evet.
Orada boya yaparken daire kirlenmesin diye aldığın özel önlemler var mı?
Ya onu saymakla bitiremem. Ben bu konuda biraz da titizim. Yani bizi yani vatandaşa ertesi gün çalışacaksak oraya abla, abi, yenge neyse taşıyabileceğiniz yani sizi ağırlık sokmayacak halıdır, perdedir, çok özel eşyalarınız. Ama atıyorum kalkıp da koltuğu çek demem ben. Ha, çekebilirse çeksin.
Hı hı.
Ama çekemezse de sabahleyin işe başladığımızda işte dolaptır, televizyondur ortaya toparlarız.
Hı hı.
Güzelce bir poşetleriz. Pratik örtü deriz biz. Hış, hışır örtü de denilir.
Hı hı.
Onları bantlarız. E, pervazlar olur. Laminat pervazları.
Hı hı.
Onları ben özellikle kağıt banttan bantlarım.
Hı hı.
Gazete yaparım. Kimi poşet yapıyor. Ben gazete yapıyorum. Çünkü gazetenin emiciliği kuvvetli olduğu için boya düştüğü an hemen kuruyor.
Hı hı.
Öbür türlü poşet olduğu zaman Yayılıp gidiyor yani.
Orada devam ediyor.
Ha. Başka bir yere gitmek zorunda oluyor. Unutuyorsun. Ben kağıtçıyım yani, kağıt döşeyip rahat rahat. İşim bitti mi de tabii tabii prizleri de kimi zaman camları, e, camların diplerini falan mermer üstlerine bantlarız.
Prizleri falan da böyle kağıt bantlıyorsun. Hı hı.
Yani gazete şey avizeleri varsa vatandaşın avizelerini kapatırız.
Hı hı.
Prizleri kapatırız.
Hı hı.
Kapılar çok genişse kapatırız. Hani böyle yani.
Hı hı.
Bundan sonra söküp tertemiz. Hani abla temizlik yapacaktır büyük ihtimal. Abla çekilecek şeyin varsa çeken.
Hı hı.
Yok siz bırakın derse biz bırakıp temizleyip yani kaba pisliğini alıp ince temizliğini vatandaş kendi yapar.
Peki biz temizliğe dair bütün önlemleri aldık ama yine de damladı.
Evet.
Fark etmedik de yani ıslakken silemedik de kurudu.
Evet. Evet.
Bu boya kurudu. Bunu nasıl çıkarabiliriz?
Yine bu bulaşık süngeri dediğimizin sert tarafı vardır. Kimyasal yani neyse işte yer temizleyicilerle hafif bir spatula dediğimiz ufak bir spatula ile kazıma şeklinde çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Islatarak tabii, ıslatarak.
Peki şu an piyasada, ya gerçi fiyatlar her gün değişiyor ama üç artı bir bir dairenin boya işçiliği için ne kadar ücret talep ediyorlar piyasada?
Hmm.
Ya da sen ne kadar ücret talep ediyorsun?
Ben boş ve dolu oluşuna göre değerlendirmem. İlk önce onu sorarım. Boş mu dolu mu?
Evde eşya var bir miktar.
Eşya varsa bin beş yüz falan şu anda. Evet.
Peki eşya yoksa?
Yani iki yüz lira falan oynar. bin üç yüz falan.
bin üç yüz lira falan olur.
Ha, aynen, aynen.
Evet, anladım.
Yağlı boya özelliği kalmadı artık. Eskiden yağlı boya çok yapıyorduk. Tiner bazlı boyadır. Şu anda gerçi kapılar panel kapı oldu da çoğu yerde.
Hı hı.
Panel kapı boyaları çıktı su bazlı.
Hı hı.
O da çabuk kuruyor, kokusuzdur. Onun da uygulaması mesela aynı renk bile olsa iki kat vurmak zorundasın.
Hı hı.
Özellikle şu panel kapılar beyaz olduğu için beyaz dahi vursan iki kat vurmak zorundasın.
Hı hı.
Çünkü onun damarlarını ortaya çıkarmak zorundasın.
Hı hı.
Yağlı boyada yani eski sistem parmak ruluyla boyadığımız bir sistem yani yağlı boya pek gitmiyor artık.
Evet. Artık gitmiyor değil mi?
Gitmiyor yani. Evet. Eskiden yağlı saten vardı. Bu satenden önce. Yani gözyaşlarla çıkardık yani binanın. Çünkü kokuyu çeke çeke yani tabii ayran içsen de şey içsen de devamlı havalandırmak zorundaydık.
Hmm.
Şükür onlar bitti. Allah'a şükür onlardan kurtulduk yani.
Evet. Evet.
Ya vatandaş çok silmek istiyor. Yağlı boya tabii kayıyor ya. Hoşuna gidiyor.
Hı hı.
Tamam senin hoşuna gidiyor da onu vuran vatandaş usta için yani kolay kolay kestirmesiyle birlikte çok uğraştırıyordu. Allah'a şükür o işler bitti artık.
Evet.
Yani daha sağlıksal şeyler önemli olunca iyi oldu. Bizim için de iyi oldu yani.
Evet, anladım.
Tamam.
Tamam Halil Usta, çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Vallahi ne mutlu bana yani. İnşallah faydalı olmuşumdur.
İnşallah.
İnşallah.
Gelen soruları da artık YouTube'dan cevaplarsın.
İnşallah, inşallah yardımcı olmaya çalışırız.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Boya fiyatlarına gelecek olursak boya fiyatları yaklaşık olarak altı yüz lira bandında geziyor. Yani benim aldığım boyalar en azından bu şekilde oldu. Ancak kullandığınız markaya göre, modele göre, seriye göre, hatta renge göre bu fiyatlar değişkenlik gösterecek. Dolayısıyla kendinize en yakın yapı marketten doğrudan fiyat almanız çok daha sağlıklı olacak. Çünkü biliyorsunuz şu an ülkemizde de bir fiyatlarda bir dengesizlik hakim. Yani her gün her şeyin fiyatı değişebiliyor. Dolayısıyla benim söylediğim bu fiyatı çok da baz almanızı önermiyorum. En yakın yapı marketten kendi fiyatınızı almanızı tavsiye ediyorum. Bu arada fiyat konusuna girmişken şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şu anda Nisan ayındayız ve ben e, bu boyalara en son Kasım iki bin yirmide fiyat almışım. Yani Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, yani neredeyse diyeyim bir buçuk yıl geçmiş. iki bin yirmi birde geçmiş, tam bir buçuk yıl geçmiş. Ve Marshall boya için konuşuyorum. Fit silikonlu ipek serisi için, yani aynı boya için ben iki yüz yirmi beş liralık bir fiyat almışım K D V dahil. iki yüz yirmi beş liradan altı yüz liraya e, güzel bir zam gelmiş işin aslı. Bu haftaki videomda sizlere boya imalatını anlatmaya çalıştım. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.